Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Koop Market on yedi Ocak iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli Fırsat Günleri kataloğunu incelemeye başlıyorum. King Blender geliyor. bin yüz liradan satılacak. Ayarlanabilir siyah, kırmızı araç telefon tutucu doksan dokuz lira. Mıknatıslı siyah telefon tutucu seksen dokuz lira. Pilli çift düğmeli mini su pompası yüz seksen dokuz lira. Papilla sos kızartma tavası, saç kavurma tavası, adet fiyatları üç yüz elli lira. Papilla wok tava üç yüz lira. Papilla ocaküstü döküm tostmatik altı yüz doksan dokuz lira. Papilla Bravo kek kalıbı çeşitleri yüz yetmiş lira. Silikon kalpli kek kalıbı seti doksan lira. Hometech elektrikli yatay ısıtıcı sekiz yüz doksan dokuz lira. Hometech elektrikli dikey ısıtıcı bin dört yüz lira. Harmony büyük kulplu dekoratif tepsi elli lira. Harmony dikdörtgen sunum tepsisi kırk lira. Harmony üçlü sosluk seti yirmi lira. Üçlü kahvaltı ve meyve kutusu otuz lira. Puding renkli kapaklı saklama kabı seti yüz otuz lira. Frezya kase altılı yüz lira. Frezya kase renkli plastik kapak saklama kabı üçlü yüz lira. Kavanoz on üç lira. Mercan kulplu bardak otuz lira. Space su bardağı altılı set seksen lira. Alanya su bardağı altılı set seksen lira. Borcam yuvarlak tepsi tekli yüz otuz lira. Borcam dikdörtgen tencere tekli iki yüz lira. Skala su bardağı üçlü set elli altı lira. Üsküdar çay bardağı altılı set elli altı lira. Çay tabağı altılı seksen lira. Vira reçellik altılı seksen lira. Ada kulplu çay bardağı üçlü seksen lira. Demet çay bardağı altılı seksen lira.
Round saklama kabı yetmiş lira. Dual saklama kabı otuz lira. Round saklama kabı otuz lira. Sarkap kavanoz kapağı onlu set otuz lira. Kavanoz on altı lira. Sürahi yetmiş lira. Demet optikli çay bardağı altılı set doksan lira. Vira kase altılı yüz yirmi lira. Vira çerezlik altılı yüz yirmi lira. Alinda kase altılı yüz kırk lira. Kube saklama kabı seti yüz elli lira. Seçili tüylü terlik çeşitleri kadın erkek yüz otuz lira. Seçili Eva terlik çeşitleri kadın erkek yüz yirmi lira. Boxer kutulu üçlü yüz kırk lira. Erkek atlet tekli elli lira. Bayan atlet elli lira. Bayan slip ikili elli lira. Boxer ikili paket seksen lira.